Turuncu ayakkabımı aldım. Eren gel.
Kesin beni alır.
Sırayla. Ben de bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Ben de bilmiyorum.
Karşıya kalıyor
Beraber kalırsa bir golü atan kazanır.
Tek pas adam adama.
Gel topa gel.
Yakında yakında. Kaptırma.
At be at. Hey. Rahatız. Git. Git. Abi rüzgar bize doğru esiyor, aman diyeyim.
Bak adam paylaşıyor.
Arka, arka.
Adam paylaşıyor. Adam paylaşıyor.
Bravo Portekiz.
Devam, devam, devam. Aradan oyna. Bravo. Ergün abi bak sen de çıkamıyor ha. Yapma, yapma. Bak sen de çıkamıyor ha. Değil ki. Bas onu çıkması. Bravo. Bravo, devam. Oyun önüne.
Ya amına koyayım ya.
Oyna geri, geri oyna. Geri oyna. Tamam.
Portekiz bravo. Pas pas pas.
Değdi mi?
Ha. Sağ, sağ Beşiktaş. Bravo. Fenerli yanında adam. Sıkıştır abi, sıkıştır.
Ananı sikeyim ya.
Oy. Yok yok, yüzüne geldi ya.
Kanıyor.
Dur bakayım. Dur. Bana göster.
Dudağım patladı.
Ona bakayım.
Yok kanki çok. Dudağın değil de dişinin üst eti var ya.
Ön iki dişinin arası. Özür dilerim abi ya.
Kalk kalk, bir şey yok.
Özür dilerim abi tekrardan. Vallahi çok özür dilerim.
Hadi başla başla.
Yavaş. Devam. Orası çık. Devam.
Nasıl bile sağ dışla atıyor. Nereden öğrendin sen şu sağ dış vurmayı ya? Abi sen git. Var bana.
Bir daha. Bir daha.
Yapın bunu, yapın bunu.
Konuşun.
Penaltı mı? Konuşun.
Fenerli sağda kalsana. Bravo Portekiz. Sağa çık Portekiz, sağa çık, sağa çık. Hadi abi, hadi bekleme. Beklemeden ya, beklemeden. İyi. Gol. Bravo kale. Helal. Beyler, helal. Bravo. Hey. 2-2. 2, onlar 2. Sen de abi.
Aha. İyi de gitti ha.
Acaba dedi ama.
İyi gitti iyi. Portekiz vur gitsin.
Geri pas yok.
Kale. Offside de burada saymıyoruz.
Hadi be.
Vur.
Hayır, kale yok. Bir daha kale yok, kale yok. Aa, gol. Kaleci.
Bravo kale.
Sen de. Sakin Resul.
Bomboşum.
Bravo kale.
İlk defa kalecilik yapıyor.
Helal olsun.
Sol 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 sol. Vur. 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 7-5.
Bravo kale. Bekir pardon. Bravo. 9-5. 9-4. Hayır 8-4. 9 oğlum bu 9.
Fener. Gol. Yeni mi? Vurur o zaman. Beyler eksi savun... Gelmişiz. Sağ bende Fenerli. Sağ bende. Bravo kale.
Gel gel.
Korner.
Orta orta.
Bravo Portekiz. Sen de abi devam et. 4'e 1.
Sahada siz ikiniz varken biz şu an fark atıyor olmamız lazım.
Fazla adamız, gol olur. Sal. Beraber.
Vur herkes. Traveli vuraydın ya. Kişi var. Bu artı.
Hocam geldim hocam.
Bravo kale. Fenerli arkada adam. Adam arkada.
Arka arka. Takım oynamaya başladı. Ya.
Eyvallah Ergün.
Ne oldu?
Arkadaşı kaleye kadar götürün.
Kaleye kadar.
Kaleye Eray geçiyor.
Abi bu kaleye vurur.
Saat 11 oldu, bitmedi mi?
Çalacak ya. Kale.
Kale.
Sen de vur. Git vur. Git vur. Git vur. Git vur. Git vur.
Hey! Millet maç bitsin istemez.
Ah, çok hadi be.
Devam, devam. Galatasaray değil mi abi?
Ben kullanıyorum. Geç.
Galatasaray değil mi?
Geç, ben kullanıyorum.
Tamam, ver ver kullansalım yeni gel.
Dur.
Ver lan.
Ben topun arkasına geçeyim. Gol olursa abi bacık bağla. Bacık bağla.
Torreira girmiş.
Hadi.
Abi bir 3 daha atacaktım.
Gol olursa videoyu satarım 50 liraya, haberiniz olsun.
Allah aşkına pis.
Abi şey, ölü yaprak.
Hadi pis.
Ölü yaprak. <laughs> Ha.
Bitti. Bir fark.